Erdoğan'ın mitingi için işçilere zorunlu katılım mesajı. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati Ataman, Kayseri Şeker Yönetiminin işçilerine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Kayseri'de gerçekleştireceği mitinge katılma zorunluluğu getirdiğini söyledi. Cumhurbaşkanı ve AKP Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumartesi günü Kayseri Cumhuriyet Meydanı'nda toplu açılış törenine katılacak. İYİ Parti Kayseri İl Başkanı Sebati Ataman, Erdoğan'ın mitingi öncesi Kayseri Şeker Yönetiminin çalışanlarına mitinge katılım zorunluluğu getirdiğini söyledi. Kayseri Şeker Yönetiminin bilgisi dahilinde çalışanlara gönderilen mesajı sosyal medya hesabından paylaşan Sebati Ataman, şu notu düştü. Sayın Cumhur Reisi'nin 23 Temmuz Kayseri mitingi eminim ki dolup taşacaktır. Sadece Kayseri Şeker'in çalışan sayısı 3500. Daha kaç şirkete katılım zorunludur mesajı attırdılar belli değil. Bindirilmiş kıtalarla iktidarını yürütenlerden kurtulmaya az kaldı. İşçilerin mitinge katılması zorunlu tutuldu. Sebati Ataman'ın işçilere gönderildiğini söylediği mesajda ise şu ifadeler yer aldı. Arkadaşlar, Cumhurbaşkanı Cumartesi günü Kayseri'ye geliyormuş. Kayseri Şeker olarak devletin yanında olduğumuzu göstermek için, Cumartesi günü saat 15.30'da fabrikada olunması gerekmektedir. Servisler normal güzergahlardan 14.30'da çıkıp fabrikaya gelecek, burada yoklama alınacak, sonra meydana geçilecektir. İzinde olup şehir dışında ve olanlar çok çok önemli mazereti olanlar dışında katılım zorunludur. Önemli mazereti olanlar özelden bana bildirsin.